23 Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
Bir hilal uğruna gözlerde aşkla kurdu meclisi büyük inançla.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan.
23 Nisan Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yılı kutlu olsun.
Her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli en mutlu gün.
Bir bayram, çocukların bayramı 23 Nisan'a.
Bütün arkadaşlarımın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Sanki her tarafta var bir düğün, çünkü en
23 Nisan tüm çocuklara armağan olsun. Bugün 23 Nisan, neşe doluyor insan.
Today 23 in April, people are always filled with joy.
Düğün şenlik bizimdir, bu esenlik bizimdir. Geldi 23 Nisan.
Sıkılmasın hiç canımız çünkü bugün bayramımız. Atatürk'ün hediye ettiği 23 Nisan kutlu olsun.
Bundan 23 Nisan sevindirir milleti. 23 Nisan kutlu olsun.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen.
Her tarafta var bir gün.